Stokastik indikatörü bin dokuz yüz ellilerde George Lane tarafından geliştirilen bir momentum indikatörüdür. Aslında R S I ile çok fazla, e, farkı yok, ancak R S I bize otuz ile yetmiş bölgesini gösterirken bundaki bölgeler biraz daha farklı karşımıza çıkmakta. yirmi ve seksen var bunda da seviye olarak. yirminin altındaki seviyelerde, e, fiyatın ucuz olduğu algısıyla yukarı dönebileceğini, seksenin üstündeki seviyelerde fiyatın pahalı algısıyla artık satış yönlü işlemler yapılabileceği ile ilgili bize fikir veriyor. Ve bu hareketler hacimle desteklenirse biz bu noktada, e, fiyatlarda bir, e, fiyatlara göre bir strateji gerçekleştirebiliyoruz. Bu noktada şimdi, e, genel olarak temel ve teknik analiz kuralı olarak momentum fiyattan daha hızlı yön değiştirmekte. Biz de burada bunu ölçmeye çalışıyoruz. Şimdi nasıl işleniyor? Örnek veriyorum, şu noktada mesela burada alt taraftaki indikatöre baktığınız zaman alt bölgesi var. Alt bölgesi var. Bir de üst bölgesi var. Bu üst bölgede satış odaklı işlemler, bu alt bölgede de alış odaklı işlemler yapmak mantıklı oluyor genel itibariyle ve trendler ve destekler bizi desteklediği noktada aynı şekilde hacim indikatörü de bizi desteklerse biz burada o yönde işlemler yapabiliriz. Mesela şu konuma bakalım. Bakın burada Stochastic R S I'ye göre, Stochastic R S I bu arada nasıl eklendiğini göstermeyi unuttum. Hemen onu gösteriyorum. Stokastik yazdığınız zaman burada gömülüler kısmında TradingView'in kendi indikatörü olan Stochastic R S I'ye tıklayarak buradan favorilere ekleyebilir. Tıkladığınız zaman da herhangi bir ayarını değiştirmeksizin üç üç on dört on dört standart formda bunu kullanabilirsiniz. Renklerini değiştirmek size kalmış. Arka planı ekleyebilirsiniz. Size kalmış tam anlamıyla. Bu nasıl kullanılıyor? Bunun üçlük on dörtlük periyodu alttan yukarı kestiği vakit burada, e, fiyatların yükselme eğilimine girebileceğini bize momentumunu ölçüyor ve, e, yirminin altındaki kesişim al sinyali, seksenin üstündeki kesişim sat sinyali olarak karşımıza çıkmış. Mesela burada bakalım nasıl çalıştığına bakalım. Şurası mesela yirminin altında, e, alım si-, yirminin altındaki bir yukarı yönlü kesişim. Burada da yukarıdan seksenin üstünde de bir kesişim oluşmuş. Mesela şu noktada al, bu noktada sat sinyali olarak okuyorum ben burayla. Burası al sinyali. Mesela burası Şu noktada sat sinyali olarak okuyorum. Bakalım bu alanlar arasında şurada alım yapıp şurası da satım yap olarak okuyorum konuyu. Al, sat, yani yirminin altındaki seviyelerde stokastiğin üç on dördün kesişmesiyle al, seksenin üstündeki seviyede yukarıdan aşağı doğru üç on dördün kesişimiyle sat olarak okuyorum. Mesela bu alanda bakalım nasıl bir form yaratmış. Bakın tam dikey kılavuzları da işaretlediğimiz noktada. Bakın bu aradaki kazancı bize vermiş mesela yaklaşık yüzde seksen yedilik bir kazanç var. Tabi bu istisna, böyle inanılmaz bir kazanç. Ancak burada bizi hacim de destekliyor. Bakın ortalama hacim hattı burada seyrederken hacimli bir kırılım olmuş ve fiyat yukarı doğru gitmiş. Mesela buraya bakalım şimdi. Aynı şekilde şöyle geldiğim zaman bakın tam bu nokta aynı şekilde kesişim hattı. Bakın burada nasıl sonuç çıkmış. Bakın üç on dördü alttan yirminin altında kesmiş yukarı bir al sinyali. Aynı şekilde burası da bir sat sinyali. Bu sat sinyalinin bir sonrakini alalım şöyle. Biraz kaloması olsun. Mesela aynı burada aldık. Burada aldık. Burada sattık olarak okuyoruz gene konuyu. Tıklıyorum. Bakıyorum. Bakın bu noktayla bu nokta arası tutuyorum, ölçüyorum. Şu noktanın tepesinden bunun dibine bakın yüzde otuz altılık bir marj var ve hacim burada bizi tam anlamıyla ilk etapta desteklememiş. Sonrasında bir desteklemiş derken burada da bir kazanç vermiş. Yani diyeceğim bu indikatörü bu şekilde kullanabiliyorsunuz. seksen ve yirmi seviyeleri var. seksenin üstünde yukarıdan aşağı kestiği zaman ortalamalar birbirini sat. yirminin altında ortalamalar birbirini kestiği zaman al olarak okunuyor ama tek başına bu da yeterli değil. Bunu hacimle desteklerseniz, ilave olarak burada kendi trendlerinizle bunu desteklerseniz artık çok güzel verim alırsınız ve bu trendleri artık okumaya başlarsınız. Doğru noktada alıp doğru noktada satım yaparsınız. Ama bazen tuzaklar olmuyor mu? Oluyor. Piyasa bozucu hareketler yapıyorlar. Ama bunlar işin on, on işlemde altı yedi işlemde size e, doğru sonuç verir. Diğer iki üç işlemde de doğru risk yönetimiyle yap, doğru risk yönetimi yaparsanız oradaki minimum e, yanılgılar sizi kümülatifte karlı bir hale getirecek.